The truth.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi. Yepyeni bir efsane e-spor mücadelesiyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Supermassive Blaze versus. İstanbul Wildcats I V kısaltmasıyla bili-, bileceğiniz üzere bu takımla turnuvada karşılaştık arkadaşlar. Sizlere efsane bir maç izletmek istiyorum açıkçası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir tercih yaptık. Pantheon gibi agresif bir ormancıyla rakip oyuncuları hayattan bezdirmeyi hedefliyorum. Midimizde teamfight için güzel bir Diana. Camille'i zaten biliyorsunuz. Braum Ezreal'da bot lane'i. Şimdi arkadaşlar efsane bir taktikle rakip red'e late gank atıyoruz. Bu late gank'te ya kill çıkartıyoruz ya red'i çalıyoruz. Evet, stun'ı yedi. Öleceği zaman anlayıp hemen hızlıca flash'ını atıyor Vay ve red'ini benim ellerime teslim ediyor. Red'ini çalmakla yetinir miyim? Hiç zannetmiyorum. Devam edelim arkadaşlar hıp hızlıca. Diğer camplerini de toplayalım. Sonrasında double scuttle'la cevap vermeye çalışalım rakip oyuncuya. Bu arada arkadaşlar videoya karşılık tek ufacık bir isteğim var sizden. Like'larınızı esirgemeyin arkadaşlar. Unutmayın, ne kadar çok izlenmemi istiyorsanız arkadaşlar bu tamamen sizlerin elinde. Ben elimden geldiğince iyi içerikler sunmaya çalışıyorum sizlere. Bunun karşılığında ise ufak bir bir saniyenizi ayırıp like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Ee, yani arkadaşlar videoyu üç bin kişi izliyor mesela. Yani bir videoda mesela deneseniz üç bin kişinin bin beş yüzü beğense arkadaşlar bu video kesinlikle üç bin izlenmeyecek. İzleneceği sayıyı söyleyeyim ben size. on bin, yirmi bin arkadaşlar. Bu tamamen dediğim gibi sizlerin elinde. Bunu yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden atan atmayan, beni seven sevmeyen herkese teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun hepiniz. Ee, diğer Scuttle'da rakip jungle darlayalım ama bitmiş neredeyse Scuttle. Boşuna koşuyoruz oraya. Smite'ını attı ve aldı ama yukarı tarafta tamamen jungle'ını döndüm arkadaşlar. Hiçbir camp'i yok. Bu arada ne vurduk be. altmış beş altmış beş. Çaldık bir tık goldları. Çalalım. Olur o kadar. Ee, şimdi Scuttle'ımızı alacağız. Sonrasında Bloom daha kendi jungle'ımdan bir tane bile camp almadım. Bakalım hızlıca güçlenip rakip takıma bu gücümüzün bedelini gösterelim. E şurada bir flash W atabilirim şuna. Ama çıkma Camille, Camille çıktı arkadaşlar. Evet, boşluğu abi. Neyse canını azalttık. Trade'i kaybetmişti bizim oğlan. Bizim oğlana trade'i kazandırmış olduk. Ama çok worth mü zannetmiyorum. Gank atabileceğimi zannetmiyorum. Fiora'ya dive atarsak ölürüz. Fiora da kulesinin altından çıkmıyor. Evet arkadaşlar, alamet çıktı. Alamette bir fight isteyeceğiz rakip takımla. Evet, alamete başlamışlar. Bu arada şunlara hafiften biraz girip hasarımızı atalım. Şöyle jungle'larına bir dayak atalım. Galio ultisi geldi hızlıca. Bana gelen ultiler, Vi'yi kesmek istiyorum.
Evet, çok güzel. Vi'ye bir tane daha vuracağım. Evet, Vi'ye düştüm. İlk kanı ben aldım. İlk kanı almış oldum ama burası hiç iç açığı ilerlemiyor. Çok hızlı girdiler oraya. Camille Braum birer canla kaçtı. Simpani'yi kovalıyor. Diana'dan mükemmel bir ulti. Flori düşüyor. Orion Camille'i kesmeyi başarmış. Simpani de düşüyor. Rift versek de burası üçe iki bir değişim oldu arkadaşlar. Gayet iyi ve First Blood'ı ben aldım. Bunun etkisini eminim, eminim gösterebilirim. Şimdi alev ejderi var. Alev ejderinde bir jungle diff'i koymamız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alev ejderinin etrafında görüş temizleyeceğim. Aşağıda bir Corki görüyorum. Corki'nin kafası tam atlamalık böyle. Evet, Camille'le beraber giriyoruz. Flash attı ama flash seni kurtarmayacak. Çünkü sen de var da bende yok mu biraderim diyorum. Evet, tam ultilik pozisyon bu arada. Oraya girebiliriz. Güzel bir pozisyon bekliyorum takımdan. Yok, atmayalım arkadaşlar, hiç gerek yok. Ee, hatta buradan çıkalım. Onlar bizi kapatırsa ölmeyelim arkadaşlar. Ee, takımımızı bekleyelim. Orada Lonely iki'de bir Vi'dan bir girişim var. Tamam, gerek yok. Karabaltamızı bitirelim. Ekstra killlerimiz var. Bunun bedelini rakip takıma... Evet, Ziggs'ten bir ulti geldi aleve aldığımızı düşünüp. Çünkü hiç görüşleri yok. Ziggs'in ultisinin olmayışı, Vi'nin canının yarı oluşu bizim buraya başlamamız gerektiğini söylüyor ve takımın ping diyorum. Oyunun en değerli olan alev ejderini almamız için önümüzde hiçbir engel kalmadı. Ee, Vi base atacak. Ziggs'in ultisi yok. Mid'i pushlayacaklar. Yapabilecekleri tek şey bu. Evet, burayı çalmayı deneyecek. Vi geliyor ama smite'ı verir miyim? Hiç zannetmiyorum. Vi'yi düşüreceğim hızlıca, canı az durumda. Evet, Vi düştü ama bana düşmedi. Evet, burayı lose'ladık arkadaşlar. üçe bir bir değişim oldu. Evet, Q'yu iptal ediyorum ölmemek için. Canlarımızı yiyelim. Doşlamak için. Arkadaşlar dörde bir bir değişim oldu. Karşılığında alev aldık. Mid kulesini vermediğimiz sürece çok kötü değil burası. Oraya ultileyeceğim. Oraya ultileyeceğim. Orayı biraz ucundan oynayalım şöyle. Evet, atladım. E'mi vurdum. Exhaust'ları, tüm hasarları E'me geldi. E bu kadar konfor kullanılabilirdi beş yükte. Biliyorsunuz ama o kuleyi vermeye hiç niyetim yok. Patlatacak orayı. Evet, şunu şöyle vuralım. Bir can çıkmam lazım. Çıkmam. Braum kalkan, Braum kalkan. Braum çok güzel kalkanladı. Aynı zamanda Fiora'yı düşürmeyi başardık. Arkadaşlar süper şekilde gidiyoruz. altı kill'de beş katkı. Fiora da düşüyor ekstra olarak. Ziggs de yani o kuleyi alsa ama şu an W ile alabiliyor. O yüzden First Tower'ı hızlıca düşürmemiz gerekiyor. Celladı çekeceğim hızlıca çünkü Fiora can alıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Fiora'nın alacağı canları engelleyebiliriz. Ultisinden vesaire. Aynı zamanda ona buna işte bir şeylere yarar arkadaşlar. Cellad'ın çağrısı iyidir. Her zaman kasarım. Evet, Blue'umuzu alalım arkadaşlar. Hızlıca camp dönmeye devam edelim. Öndeliğimizi sürdürmek için oyunu bırakmamız lazım. Mid'de Orada güzel bir giriş girdi. Tam Zhonya bitişinde yetişeceğim ona. Ölmekten başka çaresi yok. Sen de gel bakalım buraya. Yanlış yere duvara toslamak yerine bana tosladın. Ve double kill'i Bambi verdi. Bu arada yukarıda Camille düştü ve kule vereceğiz. Ama mid kulesi çok daha değerli. Onlar bizden önce açacak gibi duruyor. Ama Diana'nın karşısında yaşayabilecek bir rakip yok. Biz iki kule alacağız. Sadece iki kule almış olacaklar ve elimizde mid kulesi var. Diana da orayı açıyor. Çok güzel oldu burası. İki kill aldık, bir kill verdik. Aynı şekilde iki kule aldık, bir kule verdik arkadaşlar. Bunun mükemmelliğine bakar mısınız? Evet arkadaşlar, Bulut ejderi çıktı. Takımımı bekletmemek için hepsi hazır orada. Ben jungle olarak hazır olmadığım için hızlıca geçiyorum. Bu arada mid'e geçmesi lazım takımın mid kulesi ama Ziggs patlattı ve aldılar. Kule sayılarımız eşitlenmiş oldu. Ziggs'in ultisi boşa gidiyor yine. Ve karşılığında mis gibi ejderimizi aldık. Hızlı hızlı koşup map'e Pantheon'un yargısını ve mızrağını dağıtacağız arkadaşlar. Sterek alıyorum çünkü W E diye girdiğimde ekstrada elimde bulunabilecek kalkan benim çok fazla işimi görecektir. Ezreal ultisi üç kişiye isabet etti. Aynı zamanda minyon dalgalarını temizledi. Zaten arkadaşlar Ezreal yani Q ultisini Pogam açtı yani. Teamfight'tan önce rakip takımın canını azaltmak için kullanırsanız çok daha işlevsel olur. Ama Camille çıkacaklar. Camille orada durursa ölür. Evet, oraya bırakma sen doğru hareket olacak. Devam. Evet arkadaşlar, hızlıca Scuttle'a geldik. Scuttle'da teamfight çıkabilir. Rakip oyuncular da isteyecektir. Şöyle atlayıp Orion'a bir dövelim. Çok devam ediyoruz. Çok gittin, çok gittin. Çok garip ultiler geliyor. Hep biz de ulti atalım arkadaşlar onlar gibi. Şöyle, a bozdu. Tamam, bozarsan ben de oyuncularına vururum. Sorun değil. Ee, evet bu arada Vi düşecek mi? Vi düşecek sanki. Evet, yedi adaletimi. Mızrağı vurduk. Yargıyı dağıttık arkadaşlar Vi'ye. Şu an Nash deneyebiliriz. Çünkü rakip takımın e, jungle yok. Evet, burada geliyor Symphony. Flash'ın kurtarmayacak seni. Zhonya'nı da kurtarmayacak. Orion'u da öldürdünüz. Evet, Orion da düşüyor mu? Ezreal atladı. Ama bizim oyuncumuz düşüyor. <laughs> Orada bir terslik oldu. Bu arada seni keserim bir adım daha atarsan. Bir adım daha atarsan keserim seni. Ama bir adım daha atmak yerine kulesini ellerimize teslim ediyor ve kule öndeliğini yakalamış oluyoruz. Gelsene az şöyle ya, beni bir sinirlendir. Kanatlarımızla beraber base'e uçtuk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, okyanus ejderi çıkıyor. Okyanus ejderini vermeye niyetimiz yok. Zaten iki direk gibi bir üstünlüğümüz varken neden ben size direkt vereyim? Zaten e, Smite'da üstünlük kurabiliyoruz elimizde Pantheon olduğu için buraya ultiyle girip ben onu çalacağım ama çok acele etmeye de gerek yok. Oyunculara yardım etmediği sürece dayak yemeye devam edecek. Şöyle biraz poglayalım. Onlar da bizi poglasın. Şöyle aşağının farmını alalım. Lane pushları cidden önemli arkadaşlar. Minyon kaybetmemek için bazı oyuncular minyonlara dönmek zorunda kalıyor. Bunun sebebiyle Drake'i vesaire çok daha basit şekilde elde edebiliyoruz. Aşağı lane'in push'unu şu anda kazandık. Mid lane push'u eşit. Ziggs bizi poglamaya devam edecek. Ama içeriye giresiye kadar ölecekler.
Evet, Q smite atacağım. Çalma ihtimali yok. Yaklaşamadı bile vay. Arka tarafa şöyle çok güzel bir ulti atacağım. Yakarak ve slow atarak geçiyorum beş kişi. Evet, flash attı ama flash'ini kurtarır mı? Bilmiyorum. Ama tam çok güzel kesemediler. Corki'nin de flash'ını aldık. Evet, Corki de bizi kesemiyor. Mükemmel şekilde yaşadık. Yine Pantheon mekaniklerini son düzey konuşturduk. Şimdi sıra bende. Gel bakalım. Gel bakalım. E mi açtım, ne yapacaksın kanka diyorum. Ve Corki'yi düşürmeyi başarıyorum. Tulkas da orada double'ını atıp rakiplere zıplaya koklaya üstüne uça uça dört kill aldık. Şu an almamız gereken şey Nash arkadaşlar. üç kişiyiz. Diana base'de. Diana şuranın farmını alıp da gelecek kulemizin düşmemesi için karşıda tek canlı varlık Fiora, ama onun da buraya gelmeye yüreği yetecek mi bilmiyorum. Çünkü tek kişi arkadaşlar, biraz yürekle <laughs> alakalı değil. Biraz saçma bir hareket olur. Böyle bir hareket yapmayacaktır. Ee, ve Nash'i ellerimize teslim ediyorlar. üç Drake artı Nash aldık arkadaşlar. Ee, koruyucumuz bitti. Her şeyimiz bitti. Şuradan bir e, gargoyle'umuzu alalım. Öne atladığımızda ölmeyelim arkadaşlar. Son item olarak e, Cellad'ı bitirelim bir. Sonrasında son item'a karar vereceğim. Bu arada gold'umuz çok önde rakip takımdan. Top lane'imiz biraz gap yemiş. on üç K'ya on K. Ama Fiora gördüğünüz gibi hiçbir şey yapamıyor. Sadece kaçıyor, ölmüyor arkadaşlar öndeliğinden dolayı. Haricinde pek bir sorun yaşatmıyor bize. Evet arkadaşlar, bir üç birimizi yaptık ve kuleleri açmaya başlıyoruz. Plate'leri topladık. Cellat bitiyor bu arada. Camille orayı açacak. Diana ise yukarıya açacak. Biz ise midden adamları hayatından bezdirmeye oynayacağız. Şu an pek cevap verebilecekleri bir şey yok. Ake, e, Diana açtı. Camille açtı. Şu an sıra inhibitörlere geldi. İnhibitörleri de açmamız pek uzun vakit almayacaktır. Gargoyle açtım. Ani bir hasar yeme ihtimalime karşı Diana çık yukarıya. Diana ve Camille side'lara dağıldı. Mid'i açmamıza hiçbir engel kalmadı. Hatta şöyle bir vuralım. Ziggs ultisini de aldık. Şöyle bir ultiyle giriş yapabiliriz oraya. Ama inhibitör düşmüyor. Düşmediği sürece sıkıntı burası. İnhibitöre vurun. Evet. E'mizi açtık. İnhibitör düştü. Orion. Ama son Q'mu atamadım. Aslında ölümün dansından ölecekti base'e girmese. Ezreal ultisine düşer mi dedim ama düşmedi. üç inhibitör vuralım arkadaşlar. iki inhibitör açtık. üç inhibitör açtıktan sonra oyun kazanmaları imkansız. Yani şuraya ama destek atmanız lazım bana. Ben e, arkadaşlar elimde ufak canlı bir Pantheon var. Kesmeyeceğim Fiora'yı ya, yaşasın az. <laughs> Diye derken Tulkas'tan gelen ya hamleyle. Şimdi bana gelecekler ama geldiğinizde inhibitörünüz öyle olacak arkadaşlar. Win emotumuzu attık ama hasar yiyince arkadaşlar emot bug'a giriyor maalesef.
Evet, Kadim Dağ ejderi çıktı arkadaşlar. Rakip takım daha doğru gelmeyi tercih ediyor. A D C'mize yaptırıyoruz. Ben ise oraya ulti ile gideceğim son saniyede. Ve smite vermeyeceğim. Rakip takım üstümüze koşuyor. Diana'dan çok güzel bir ulti. Ezreal ultisi de geldi üstümüze. Evet, ultiyi artık atma vakti geldi o direkt çünkü. Alma şerefi bana ait. Teşekkürler Tolgacığım helping için. Ve şu an üç inhibitör rakip takımdan iki ölüncü, iki ölüncü oyu. iki pardon arkadaşlar, çarpıldım. iki <laughs> ölü oyuncu demek istiyordum, özür dilerim. Ee, ve dört ölü oyuncu neler oluyor? Ben anlamadım. Şöyle base'de biraz dans edelim. Evet, vurma ama emote bug'ına sokuyoruz. Şöyle W'muzu atalım. Ama ölmüyor arkadaşlar. Ölümsüzlük iksiri var adamda ve win geliyor arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.